Türkiye'nin akademisyen yetiştiren en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi, bugün yüzlerce doktora mezununu akademik hayatlarına uğurladı. iki bin on dokuz iki bin yirmi, iki bin yirmi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yıllarında nükleer bilimler, biyoteknoloji, Türk İnkılap Tarihi, eğitim bilimleri, sağlık bilimleri, fen bilimleri ve sosyal bilimler enstitülerini başarıyla tamamlayan yaklaşık üç yüz doktora mezunu için Beşevler onuncu Yıl yerleşkesinde ortak mezuniyet töreni düzenlendi. Ailelerin yoğun ilgi gösterdiği tören, mezunların alandaki yerlerini almalarının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin Türkiye'de en çok lisansüstü programına sahip üniversitelerin başında geldiğini kaydetti.
Bu arkadaşlarımızın bir kısmı inşallah ileride akademik hayata devam edecekler. Umuyorum ve bekliyorum ki onlar da bu Ankara Üniversitesi'nde aldığı son derece önemli eğitimi akademik hayatta da Ankara Üniversitesi'nin değerli enstitülerinde, fakültelerinde taçlandırsınlar.
Enstitüler adına konuşan Sağlık Bilimleri Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Fügen Aktan da enstitüler olarak doktora mezunlarını vermenin haklı gururunu yaşadıklarını ifade etti. Törende analitik kimya alanında doktorasını tamamlayan Sariye İrem Kaya mezunlar adına konuşmasını yaptı. Daha sonra ödül ve patent alan mezunlara hediyeleri verildi. Ardından Ankara Üniversitesi mezuniyet törenlerinin bir geleneği haline gelen güvercin uçurma seremonisi gerçekleştirildi. Törende Sosyal Bilimler Enstitüsü Gazetecilik Yüksek Lisans programını başarıyla bitiren Mustafa Oğuz Mucurluoğlu'na rektörümüz Ünüvar ve enstitü müdürümüz tarafından belgesi takdim edildi. Ardından doktora mezunları Üniversitemiz Eğitim Programları Koordinatörü Profesör Doktor Rıfat Vural eşliğinde yemin etti. Daha sonra tek tek isimleri okunan mezunlar Rektör Ünüvar ve enstitü müdürlerimizin elinden mezuniyet belgelerini aldı.